Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así. Y por fin te conseguí.
Evet, bir de şöyle kendimi göstererek selam vereyim. Herkese günaydın. Benim güzel manolyalarım, papatyalarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, güne böyle yine erken başladık. Gülşen otobüs kaçırmış. Gülşen okula bırak. Mik Turgut'u doktora bırak. Turgut evde bugün. <clears throat> Kontrolleri var, onlar yapılacak. Şimdi bankaya geldim. En acilinden bu Turgut'a da bir online banking yaptırmak lazım. Kira vesaire yatacak. Gelip buradan yatırmam lazım otomatiklerden. Ah, öyle. Nerede bakayım? Heh, şurası. Şu kira işlerini bir halledelim. Ondan sonra eve gideceğim. Yetiştirebilirsem hemen bir yemek yapacağım. Yetiştiremezsem de artık öğlen gelince yaparız. Ee, toptancıya gideceğim bugün. Şal bone alacağım. Sizler için hazır bu e, şallar alacağım. Öyle bakalım. Bu ne kız? Sistemi değiştirmişler. Benim hep dediniz ki Özlem büyük beden yok mu? Özlem büyük beden, Özlem uzun. <laughs> Size inanılmaz güzel uzun. Bakın kumaşı, dokusu harika. Eve gittiğim zaman butiğe gittiğimde daha çok detaylı bir şekilde göstereceğim. Şöyle full uzun takımlar. Şöyle aşırı tarz ikili takımlarımız var arkadaşlar. Hem de ARMİNE markası.
Ve büyük bedenler için. Bakın altmış bedene kadar çok rahat bir şekilde olacak elbiseler seçtim sizin için. Bakın en güzel renkleri. Ayrıca yine çok şık ikili bir takım aldım. Bakar mısınız? Bayrama yine en şıkır şıkır biz olacağız. Evet. Sayfamın papatyaları. Eve geldim. Yeni ürünlerimizi aldık. Bayramlıklarımızı aldık. Tabii daha dükkana, butiğe gidip onları yerleştiremedim. Çekimlerini yapamadım ama yapacağım hemen birazdan. Ama eve geldim. Kocam aç, Ömer aç. Gülşen ve Mikail kermese gittiler. Mikail görevliymiş zannedersem. Gülşen de arkadaşıyla kermeste durmak istedi. Onlara şimdi cep harçlıklarını verdik. Camiye gönderdik. Ben de dedim hemen şöyle Turgut'la Ömer Halis için gitmeden kanat çıkarmıştım zaten geldiğimde hemen yaparım diye. Şöyle e, üç beşte sarımsak şimdi birer kere ortadan keseceğim. Atayım güzel bunu baharatlayayım. Onların karnını doyurayım. Ondan sonra ben vın butiğe. Canlarım benim. Turgut'la Ömer'in yemeğini verdim. Onlar yemeklerini yiyorlar. Bu şimdi çok değişik bir kahve yaptım.
Kendime bir
Ee, döküyordum neredeyse halıma. Halım değerli, halım götüreceğim giderken. Şu evden hiçbir şey götürmese <laughs> halım götüreceğim. Halıya çok para vermiştim. Daha yeni aldım bir de. Gerçi yeni almadım. Bir sene olacak neredeyse ama sonuç olarak ilk çıktığında ben aldım. <laughs> Neyse. Ee, şu kahvemi içeyim. Bir yandan da edit yapıyorum. Sizin dün izlediğiniz, izlemiş olduğunuz veya izlemediyseniz gidin izleyin. Mobilya bakıyoruz videosuydu. Onu editlemeye çalışıyorum. Editimi bitireyim. Buradan masaya da kaldırayım. Mutfakta bir iki bulaşık var. Onları da halledeyim. Ondan sonra ben vın. Artık butikte saat kaçta gelirim bilmiyorum. Kermesten çocukları alır öyle gelirim eve büyük ihtimalle.
Ee, aynen. Öyle bakalım. Ay rujum da mujum da mahvolmuş dudağımda. Çikolata lekesi gibi. Öyle yani. Bayram kampanyası, şimdi siz bu videoyu izlediğinizde cumartesi, yani yarın izleyeceğiniz için cumartesi günü izlemiş olacaksınız. Ama üzülmeyin, yarın da gelebilirsiniz. Yani butik yarın, yani pazar günü de full açık olacak arkadaşlar. Saat bir ile akşam saat beş altı gibi. E, butiğe gelin buyurun. Gelmek isteyenleri bekleriz. Şimdi şöyle şuraya bir yere ben yine adresi, telefon numarasını falan bir paylaşacağım. Gelin buyurun. E, indirimlerden yararlanın. Butiğe gittiğim zaman yine üzerime giyerek de göstereceğim. Bu butik videolarından böyle sıkılanlar var ama yapacak bir şey yok bacım. Yani arada nadiren de olsa ürünlerim burada, tabii ki giydiğim ürünleri göstereceğim. E, çünkü çoğunuz, birçok, yani benden alışveriş yapan birçok takipçim var. Hepsi benim üzerimde görerek beğendikleri için. E, ancak da burada böyle gösterebilirim yeni aldıklarımdan. Ve yeni gelenlerden onları da daha size hiç göstermedim. Bakın Türkiye'den gelen parttakilerin hiçbirini size daha göstermedim. Onları da gösteririm. Birazdan butikte yani tamamen beş altı tane sipariş var. Önce siparişlerimi bir halledeceğim. Sabah butiğe gitmeden çünkü onları göndermiş olurum.
Sevgili takipçilerim, hemen şöyle inanılmaz ultra uzun, inanılmaz ultra ince bir kumaşı olan aerobin, sanki ipek aerobin gibi, bilmiyorum. Tekrar yine aldığım yere sorarım kumaşın adı neydi diye. Ama o kadar güzel ipeksi bir dokusu var ki ve o kadar ince ki inanın şu an üstümde sanki hiç yani böyle kıyafet yokmuş gibi. Yani böyle inanın otuz sekiz dereceli havalarda bile aşırı derecede. Hemen şöyle göstereyim, bendeki üç beden. Vallahi üç beden ne oluyor? kırk altı kırk sekiz mi oluyor? <laughs> Vallahi bilmiyorum ama bayağı şöyle bolunu giydim. Aslında kırk iki bedenine de girdim. Bakın bayağı bol. Şu şekilde gösterebilirim. Ama bol olarak hani sizlere göstermek istedim. Çünkü sizler bol giymeseydiniz için ben mesela bu kadar bol giymeyi istemiyorum. Ben mesela bunun şöyle bir tık daha dar olanını giymeyi tercih ederim ama sizler için şöyle bol, hani üzerinizde öyle sevdiğiniz için göstermek istiyorum. Bendeki üç beden, dediğim gibi bedenlerine bakmak lazım. Almanya bedenleriymiş bu arada, Türkiye bedenleri değil. Şöyle kumaşının kalitesini, dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle kenarında yırtmaç detayı var, cep detayları da mevcut. Böyle bu yaza damgasını vuracak. Bakın yüzde yüz garanti veriyorum. Bu yaza damgasını vuracak ikili uzun takımlar. Yani önümüzde hala da hacca gitmeyen ve hacca gidecek olan bayanlar varsa bunu asla ve asla kaçırmayın. Bu ikili takımlar bir, iki, üç, dört beden, dört bedene kadar gidiyor arkadaşlar. dört bedende zannedersem elli iki, elli, elli iki veya elli iki, elli dörttü galiba. Ya da elli, elli iki bilmiyorum, bakmam <laughs> lazım ama sizlere detaylı olarak yazarım. Böyle şimdi hemen gideyim, bir diğer rengini giyeyim geleyim. Ben çok beğendim.
Ve benim en sevdiğim renklerden yeşili giydim. Bakın hemen şöyle hızlıca, çok fazla
Sizleri sıkmadan şöyle yeşilini de göstereyim. Yeşil rengimiz de mevcut arkadaşlar. Şöyle aşırı güzel, biliyorsunuz ki benim en sevdiğim renklerden bir tanesi yeşil rengidir. Hemen direkt şöyle rengi göstereyim. Siyahı gibi. Ne diyorduk? Siyahın asil lider susarım diyoruz ya. Siyahın asil lider susarım arkadaşlar. Bakın yine de böyle siyahtan vazgeçemeyenler için aynı takımın, aynı kumaşın, aynı kalitenin bir de şöyle siyahı var. Bu sefer iki bedenini denedim. Bakın bir tık daha dar. Bu sefer dedim ki Özlem siyah giyiyorsun. Azıcık dedim dar giyin. İki bedenini giy. Bakın iki bedeni de böyle bu şekilde benim vücudumu sarıyor. Ama ben zaten o şekilde seviyorum. Çok bol giyinmeyi seven birisi değilim. Yani iki bedeni de çok rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ben normalde kırk dört beden giyiyorum. Onu da söyleyeyim. Üst değil tabii ki. Üstten kırk iki giyiyorum ama alt olarak mesela etekti, pantolondu vesaireydi kırk dört beden giyiyorum. Bu da böyle çok rahat bir şekilde oldu. Hemen şöyle bunu da göstereyim. Ve diğer tasarım ürünümüze geçelim. ARMİNE tasarım ürünü. Bu bayram gerçekten sadece küçük bedenler değil, büyük beden bayanlarda gayet şık olacak ve bu bayram herkes sülalede eltisine, görümcesine, kayınvalidesine damgasını vuracak. Şıklığıyla damgasını vuracak. Haydi bakalım. Canlarım benim, şöyle güzel bir tasarım ürünüyle karşınızdayım. Bakar mısınız? Burası böyle bir yaka. Burası da şöyle uzun bir detaylı bir yaka. İkili parça tekrardan. Tuniğimizin bir kısmını buradan düğmeliyoruz. Diğer kısmını buradan düğmeliyoruz. Ortaya şöyle güzel farklı bir tasarım çıkıyor. Çok rahat. Kol düğmeleri bu şekilde. Kol düğmeleri mevcut. İster buradan benim gibi düğmeleyin, isterseniz de düğmesiz bir şekilde uzun olarak giyebilirsiniz. Bel lastikli. Bakın ben de şu an iki bedeni var. Şuraya kadar çektim. Bayağı da uzun bir ürün. Boyu bir seksen olanlar, boyu bir seksen beş olanlar da çok rahat bir şekilde bu takımları alıp giyebilir ve bayramın en şık olabilirsiniz. Hem de en rahatı. Çok güzel. Çok da şık, çok da tarz yani. Bunun aynısının bir de indigo mavisi var. Hemen onu giyip geliyorum. Bakın gayet esnek. Üç bedeni. Şimdi şöyle bir detayı var. Demin siyahta çok fazla belki belli olmamıştır. O yüzden bir de şöyle mavi, indigo mavisiyle göstermek istiyorum. Bakın şöyle burasında bir düğmesi var. Bunu buradan önce bir ilikliyoruz. İlikledik mi bıçık olarak? Böyle bu kısmımızı kapattık. Daha sonra burada da yine şöyle bir düğme detayımız var. Bu da yakamızın şu arka kısmında.
Oraya da böyle bir düğmeliyoruz ve şöyle de güzel bir yaka detayı. Kolunu ister buradan bu şekilde düğmeleyin, isterseniz de bu şekilde böyle geniş ve rahat bir şekilde bırakın. Şöyle güzel tasarım ürün. Bunu giyiyorsunuz, eltinizi, görümcenizi, kaynananızı çatlatıyorsunuz. Şöyle boydan göstereyim istedim, bakın. Harika bir tasarım ürünü. Pantolon şu an var ya, resmen hiç üzerimde pantolon yokmuş gibi. Yani o kadar hafif ki üzerimdekiler. Yani içimdeki de body olmasa zaten yani yani <laughs> hani desem şimdi ayıp olacak. Ama yani hiç böyle üzerinizde bir kıyafet varmış gibi, üzerimde bir pantolon varmış gibi hissetmiyorum. Aşırı güzel ama hadi şimdi ne yapalım? Hadi gidelim şu birbirinden güzel dört tane elbisemizi bir deneyelim. Şöyle geniş kalıp güzel uzun elbiselerimizle karşınızdayım canlarım benim. elli iki bedene kadar gidiyor arkadaşlar. otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki ve elli iki bedene inanın bana elli altı, elli sekiz bedendeki bayan çok rahat bir şekilde sığar, girer içine çünkü çok güzel. Omuzdan, belden ve göğüs detayları inanılmaz geniş. Bakın ben kendime kırk dört bedenleri şuraya ayırdım. Bakacağız bakalım. Ben normalde kırk dört beden giyiyorum. Bakacağız bana kırk dört beden nasıl olacak. Eğer bana tam olursa tam kalıptır. <laughs> Eğer bana bol olursa bol kalıptır. O şekilde de sizlere söyleyebilirim. Bakın bu elbiselerimizin boyu bir kırk beş. Bunun boyu bir kırk. Bu şekilde hemen yine görebilirsiniz. En uzun boylu bayanlarda bir seksen bir seksen beş boyundaki bayanlarda da çok rahat bir şekilde, e, giyilebilir. Bakalım ben bir altmış yediyim. Benden nasıl olacak merak ediyorum. Elbiselerimizin fiyatı bu arada otuz euro. Evet, yanlış duymadınız. Her yerde elli euro altmış euro olan elbiseler. Ben de otuz euro arkadaşlar ve bu sadece bayrama özel bir indirim. Bunu da sizlere buradan belirteyim. Hadi bakalım Özlem, çok konuştun. Şimdi gel bunları giyelim hadi.
Sıla'cığım, bu elbiselerin şıklığı ve güzelliği şaka mı? Bakar mısınız? Bendeki kırk dört. Yani kalıp olarak demek ki tam kalıp ama genişler yani. Şimdi kırk dört olup kalçalı olmayan bayanlar var. Onlara mesela kırk iki tavsiye ederim herhalde. Bilmiyorum. Ya da bilmiyorum, ölçü göndeririz ya da en güzeli ne biliyor musunuz? Gelip deneyin, alın. Ama elbisenin kumaşı, kalitesi, hafifliği efsane. Hemen de güzel şöyle bir kahverengi şal uydurdum. Şallar bayram özel beş euro arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz yedi euro. Bayram özel beş euro yapıyoruz ve sonlar kaldı. Şöyle.
Ve benim yine vazgeçemediğim, direkt de böyle <laughs> yeşilini aldım. Ben bayılıyorum ya böyle yeşil tonlarına. Ve bu elbiseyi görünce dedim ki direkt dedim bunu <laughs> almam lazım. Perakende satışları olmadığı için maalesef ARMİNE, e, Almanya ARMİNE bayisinde per-, perakende satış yoktu. O yüzden sırf bunu da en çok kendim beğendiğim için bütün seriyi almak zorunda kaldım. Almasaydım içimde kalırdı diyorum Turgut'a. Turgut diyor ki bu ne saçma bir cümle ya diyor. Ne demek diyor almasaydım içimde kalırdı. Tabii ki de almasaydım içimde kalırdı. Bakın çok güzel ve direkt benim yani. kırk dört bedeni direkt benim. Aldım gitti. Şimdi bu zümrüt yeşili krem karamelli takımın rengi şaka mı? <laughs> Ne kız bu şaka mı şaka mı? Şaka işte. Heh. Bakın çok güzel. Çok şık ve çok asil. Tam da böyle bayramlık. Bayramda aradığınız bir elbise. otuz sekiz bedenden başlıyor. elli iki bedene kadar mevcut. Sadece ve sadece otuz euro arkadaşlar. Elbisemiz sadece otuz euro. Ve şıklığına bakar mısınız? Tam böyle bayramlık. Efil efil. Harika. Bu fırsatı kaçırmayın. Ne diyoruz? Yine siyahın asilliği der susarım. Çok güzel. Bakın efil efil yazlık elbise. Şöyle yine güzel. Ya bu krem rengi her şey mi uyar ya? Krem rengi bir şal ile, siyah bir şal ile, karamel rengi, krem karamel rengi bir şal ile istediğiniz gibi kombinleyin. Bakın şıkır şıkır. Sadece ve sadece bayrama özel bayram indirimi. Elbiselerimiz otuz euro arkadaşlar. otuz sekiz bedenden başlıyor. elli iki bedene kadar gidiyor. Bedenlerimiz Almanya bedeni, geniş kalıptır.
Takipçi kankalarım, Instagram'a çektim. Bir de size çekeyim. En güzel, en şık parçamı en sona bıraktım. Bakın bluzda otuz sekizden kırk dört bedene gidiyor. Etekte bir, iki, üç, dört bedeni. Bedenlerin tekrar bir beden, iki beden, üç beden, dört beden nedir sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım veya yazacağım. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Etek bendeki dört beden, yalan yok. Bendeki dört. Gömleğinde kırk ikisini giydim. Aşırı şık. Çok güzel. Harika. Efil efil. Vallahi nikahta bile giyilir. Bayram için fazla şık ama diyorsanız ki Özlem ben eltimi çatlatayım. Vallahi giyin bunu bayramda. Kayınvalidenizin en gözde gelini siz olun.
Evet canlarım benim, hemen şimdi yine bayrama özel e, şal indirimlerinde şöyle kısaca sizlere göstereyim. İstediğiniz rengin ekran kaydını alarak bana iletebilirsiniz. Şallarımız, penye şallarımız normalde biliyorsunuz yedi euro ama şimdi bayram haftasına özel sadece ve sadece beş euro. Hemen şöyle son kalan renklerimizi sırayla geçiyorum.
Buradan böyle ekran kaydı alarak bana gönderebilirsiniz canlarım benim. Son kalan renkler. Ay dur pardon. Bunlar değil. <laughs> Bunlar değil. Bunlar hazır şal. Bir de şunlar var. Biliyorsunuz şuradaki rakamlara bakmayın. Şalların yerleri değiştiği için rakamlar yanlış. Burada normalde penye şallar duruyordu. O yüzden penye şallar yedi euroydu. Bambu şallarım, Moda Kaşmir bambu şallarım, Moda Kaşmir Misto pamuk şallarım ve Moda Kaşmir Neo pamuk şallarım. Biliyorsunuz normalde sekiz euro. Ama şimdi bayram haftasına özel şalları altı euroya indiriyorum arkadaşlar. Evet, ne diyorlardı böyle indirimde? <laughs> Patron çıldırdı mı? Evet, altı euroya asla ve asla hiçbir yerde alamayacağınız bir rakama şimdi bayram haftasına indirim yaptım. İsteyen dileyen herkes şöyle ekran kaydı alarak istediğiniz renkleri bana ekran resmi olarak atarak siparişinizi oluşturabilirsiniz canlarım benim. Şöyle gösteriyorum son kalan renkleri. Bir de biliyorsunuz böyle hazır şallar getirtmiştim. Ee, çok da beğenildi. Çok hızlı da tüketildi. Bugün yine stokları güncelledim arkadaşlar. Siyah tekrardan stokta. Diğer tüm renkler de stokta. Ama hazır pratik şallarımızın fiyatı on euro. Bunlar da şimdilik gayet indirimli fiyatı. Artı bir de tanıtım fiyatı olarak on eurodan başlamıştık. Bayramdan sonra bunların fiyatları da çıkacak. Onu da buradan sizlere bildirmiş olayım. Renkler bu şekilde. Gri maalesef tükendi. E, gri yok.
Evet canlarım benim. Şöyle size bayram için efsane bir ürünle geldim. Hemen şöyle renk seçenekleri size göstereyim. Siyahı ve grisi şimdiden birer tanesi satıldı, haberiniz olsun. Bakın kumaş kalitesi efsane. Keten kumaş. Hafif şöyle parlak bir keten kumaş ama tam da parlakımsı bir renk değil. Ama görüntüsüne bakar mısınız? Şöyle kısa crop ceket. İçine güzel bir body ile kombinleyebilirsiniz. Belden lastikli, etek boyu bir hayli uzun. Şöyle göğüs altına kadar çekebilirsiniz. O yüzden boyu çok uzun olanlar bir yetmiş beş, bir seksen olanlar da çok rahat bir şekilde eteği kullanabilir. Bedenlerimiz standart beden otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki bedene kadar uyumludur. kırk dört beden etek olarak da giyebilir ama ceketini büyük ihtimalle önünü açık bırakmak zorunda kalır. Şimdi ben de burada bir body olmadığı için kombinde beyaz bir body ile çok güzel şık bir şekilde bayrama kendinizi kombinleyebilirsiniz.
Ama
Aynısının şöyle grili bir e, rengi var. Kumaşı kalitesi efsane. Hemen şöyle eteğin boyunu size göstermek istiyorum. Bir saniye. Bir yandan da siyahını göstereyim düğmeleri açarken. Aynı şekilde takımın bir de böyle siyah rengi var. İkili takım altmış euro arkadaşlar.
Bakın. Yine şöyle kimonolu efsane tasarım bir ürün. Bakın etek detayında şöyle etek alt kısmında şöyle bir detay var. Şöyle kimonolu, belden bağlamalı ama istemezseniz bu bağcığı da kullanmazsınız. Çünkü yanlarına e, bağcık geçirmek için bir detayı yok. Ama inanılmaz güzel. Yine şöyle keten bir takım. Aşırı ince. Şu inceliğe bakar mısınız? Kumaşı, malı efsane bir ürün arkadaşlar. Tam böyle bayramlık genç kızlarımızın şık bir şekilde kombinleyebileceği. Sadece genç kızlarımız mı? Hayır. Bizler de çok rahat bir şekilde bunu kombinleyip giyebiliriz ki ben birazdan kendimde vakit bulursam deneyeceğim. Aynısının yine şöyle siyahı mevcut. Bir de şöyle krem taş rengi mevcut. Bu da böyle vizon rengi arkadaşlar. Takımlarımız altmış euro. Bedenlerimiz tekrardan yine standart. otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki beden uyumlu. Dediğim gibi kırk dört bedene de e, olur ama zannedersem bir tık dar olur. Birazdan <laughs> kendim giydiğimde bunu e, güzel bir şekilde anlayacağız. kırk dört bedene nasıl olduğunu. Onun dışında dediğim gibi standart beden, belleri lastikli şu şekilde. Etek boyları gayet uzun ve kalça kısımları da gayet kiloş ve e, geniş. Bu şekilde bayrama en şık kombinleri, ister topuklu ayakkabıyla şık, isterse spor ayakkabı içine bir body ile güzel bir şal ve eşarpla spor kombinleyebilirsiniz. Pantolonlarımızı hemen size şöyle göstereyim. Bunlarla bunlar farklı kumaş. Hemen kumaşlarının farklılıklarını size şöyle aktaracağım. Bakın bu daha böyle kumaşımsı, kumaş pantolon tarzında, dökümlü ve bir tık daha uzun ama kalem pantolon. Bunların fiyatı otuz euro. Şöyle e, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz bedene kadar gidiyor. E, beyaz, taş, krem ve laciverti mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi bunların fiyatı otuz euro. Kumaş kalem pantolon diye geçiyor. E, aynen. Bu şekilde de şöyle görebilirsiniz. Pantolonlarımızda yine havuç pantolon ama kumaşı daha böyle sporumsu, hafif böyle esnek. E, bu da bu da esnek ama bu daha böyle bir yumuşak, daha bir esnek, daha böyle spor tarzı. Bunların bedenleri de S, M, L, X L diye geçiyor. Bunlar yirmi euro arkadaşlar ve bir tık Daha kısa onlara bakarak şu şekilde gösterebilirim. Bakın nereden baksanız bir beş santim fark var. Ee, bunların da renkleri böyle krem, yani cappuccino rengi, kahverengi, gri rengi ve siyahım var. Stoklu bir şekilde her bedenden ikişer adet var arkadaşlar. Böyle bunların fiyatı dediğim gibi yirmi euro. Geçen sefer de yirmi idi. Bu, şey, bu sefer de böyle yirmiden yine bunlara devam edeceğiz. Stoklar sınırlı. Acele edin derim.
Evet canlarım benim, sizleri birazcık böyle butikteki indirimlerle sıktıysam hakkınızı helal edin. E, umarım inşallah sıkılmamışsınızdır. E yani bununla böyle günlük bir video olarak da izlenebilir aslında. Neyse bakalım. Bir sürü takipçim var. Ee, Instagram'a olmayan, bu indirimleri göremeyen. O yüzden buradan böyle üzerimde gördüğünüzde hoşunuza gittiği için bu şekilde paylaşımlar çok isteniyor. Onu da söyleyeyim. Neyse, e, bu videoyu ben şimdi bugün böyle erkenden yayınlayacağım. E, cumartesi günü ve pazar günü gelmek isteyenler için.
Bugün saat bir ile akşam saat altıya kadar butikte olacağım arkadaşlar. Adres ve telefon bilgilerini buraya yazıyorum. Yarın yani pazar günü de inşallah yine aynı saatlerde saat bir ile akşam saat altı arası yine butikte olacağım. Gelmek, denemek, yakında olmak isteyip görmek isteyenler varsa gelin buyurun, beklerim. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.